Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken sizlere Antalya, Alanya'dan, Bohur Yapı'dan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi, aynı zamanda firmanın mimarı Eren Bohur var. Merhabalar Eren Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, bizler de iyiyiz. Ee, öncelikle Eren Bohur'u tanıyalım. Mimarımız ve aynı zamanda işletme sahibimiz Eren Bohur kimdir?
Ee, ben yetmiş sekizde doğdum. Ee, burada okuduktan sonra e, ortaokulu ve ilkokulu Fen Lisesi'ne İstanbul'a, e, oradan da İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'ne e, devam ettim. E, okul bitti, yüksek lisans, doktora e, aşamaları ve o sırada da e, aile şirketi olan Bohur'un içinde e, hem işler hem akademik taraf hem de mimarlık hepsi bir arada e, ilerlemeye başladı. Halen de e, doktora çalışmalarım devam ediyor. E, ve firma içerisinde de e, çeşitli e, bölümlerde, alanlarda ve ana yönetici olarak e, devam ediyorum.
Çok güzel. Projelerinizden tabii ki elbette bahsedeceğiz. Fakat e, önce ben Bohur'un da bir tarihini, faaliyetlerini tanımak, Bohur'u da tanıyabilir miyiz sizlerden?
Hı hı. Bohur babam tarafından bin dokuz yüz seksen yedide e, Alanya'ya gelmemizle başlamış.
yirmi altı yıl.
E, aynen öyle. Ve e, inşaat malzemesi e, ve inşaat alanıyla başlamışız faaliyetlere. E, tabii biz o zamanlar e, yokuz işin içinde. E, daha sonra e, Alanya bölgesinde olması e, da e, sebepleriyle turizme, e, otelciliğe birazcık bulaşmışız. E, daha sonra ben mimar olduktan sonra inşaat işleri birazcık daha e, şekil değiştirdi. Daha butik ve daha özel işler e, yapmaya başladık. E, şu anda e, Villa Sonata Butik Otel devam ediyor. E, o e, ve çok da iyi bir şekilde devam ediyor. yüzde seksen oranında e, eski müşterilerin tekrar geldiği, e, Thomas Cook grubundaki acentalarda aşağı yukarı sekiz yüz dokuz yüz otel arasında ilk ona giren müşteri memnuniyetinde e, bir şekilde devam ediyor. E, onun dışında inşaat işlerimiz butik projeler olacak şekilde özel arsalara çok özel projeler, özel villalar, özel konutlar şeklinde hem tasarladığımız hem yaptığımız hem sattığımız şekilde devam ediyor. Ee, onun dışında ben mimarlık konusunda e, yüksek lisans ve doktora paralelinde e, farklı danışmanlıklar vermeye başladım. E, ve abimiz, bir abimiz sayesinde buradaki bir beş yıldızlı otelin projesinde çalışma fırsatı buldum. Bu üç dört yıl kadar önceydi. Öyle olunca beş yıldızlı otel projeleri yapar bulduk kendimizi. E, mimari ofisimiz beş yıldızlı oteller ağırlıklı olmak üzere çeşitli e, projeler hazırlıyor. E, bunların e, her türlü sıfır tasarımından konsept tasarımına, e, uygulama projesinin çizilmesine ve uygulamanın takibindeki teknik detaylara kadar çeşitli hizmetler e, veriyoruz. E, onun dışında dediğim gibi kendi projelerimiz de devam ediyor.
Hı hı.
E, kendi projelerimizin e, pazarlaması için şimdi Bohur Homes diye bir yapılanmaya da gittik. Öyle olunca kendi projelerimizi yurt dışında pazarlamak için ve yurt içinde de pazarlamak için bir e, pazarlama e, departmanı oluşturduk. E, böyle olunca projelerimizi yapıyoruz, satıyoruz, e, yenilerini yapıyoruz ama tek özelliğimiz butik ve özel projeler olması.
Peki hangi bölgelerde faaliyet gösteriyorsunuz Eren Bey?
E, biz asıl olarak Alanya'da e, faaliyet gösteriyoruz. İnşaatlarımız da Alanya ve çevresinde.
Hı hı.
E, şimdi İstanbul'da birkaç proje var. Oraya e, açılma durumumuz var.
Hı hı.
E, ama mimarlık ofisi olarak Ankara'da ve İstanbul'da da e, küçük ofislerimiz, e, tarihi ofislerimiz var diyelim. Oradaki e, beş yıldızlı ya da büyük mimari projeleri oradaki arkadaşlar, ekip arkadaşları vasıtasıyla e, çözüyoruz. Çünkü aynı anda üç yerde birden olamıyoruz ama üç yerde mimarlık ofisimiz var. E, öyle olunca oradaki e, çözüm ortaklarımızla ve e, takım arkadaşlarımızla güzel projeler oluşturuyoruz. E, hatta örnek projelerde galiba e, arkadaşlar çektiler. E, onlar da bizim asıl referanslarımız esasında.
Örnek projelerimizi şu an görebilirsiniz. Peki Eren Bey, sizleri tercih edenlere ve izleyicilerimize buradan son olarak ne söylemek istersiniz?
E, bizle çalıştıkları için teşekkür ederiz. E, ve zaten bizle bir kere çalışmaya başlayan bir daha ayrılamıyor. E, çünkü onları çok mutlu ediyoruz. Ortaya koyduğumuz ürünler e, ve geri dönüşleri sayesinde e, vazgeçilmez olduğumuz anlaşılıyor. E, özel işler yapmak isteyen, bizim projemiz, bizim inşaatlarımız farklı olsun diyen kişileri e, bize davet ediyoruz. Mevcut müşterilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Peki biz size teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için. Başarılarınızın da aynı zamanda devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.